Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çizgi ile hacim nasıl verilir biraz bahsetmek istiyorum. İki tane elma çizimi yapıyorum. Birini çizgi ile, diğerini nokta ile gölgelendirme yapacağım. İki elmayı basitçe çizgiler çiziyorum. Sonra ışığı az alan yerleri daha sık çizgiler çizerek derinlik veriyorum. Işığa daha çok olan alan yerlerde çizgilerimi az ve daha aralıklı olarak çiziyorum. İkinci elmamda sadece nokta kullanacağım. Aynı diğer çalışmamda yaptığım gibi ışığı az alan bölgeleri daha sık ve yoğun noktalar yapıyorum. Böylece elmanın hacmini vermiş oluyoruz. Işığı alan yerlerde, yani ışığın vurduğu yerlerde noktaları daha az kullanacağız, daha seyrek kullanacağız ki ışığın oralara daha çok vurduğunu hissettirmemiz gerekiyor. Kara kalem resim çizerken objenin formunu vermek en önemli konudur. Bunu iyi gözlem ve bol çizimle başarabilirsiniz. Böylelikle daha gerçekçi çizimler yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmında yardımcı olmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.